Yeniden Mutfakta'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mutfağımıza ilk kez konuk alıyoruz. Ona geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Kazağım neden bu kadar gözünüzü alıyor? Baktım Eltim yeşil giymiş. Dedim ki Pınar patlat. Daha güzelini giy. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi Eltim'i çağırıyorum. Eltim hoş gel kız. Canım Eltim hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Bugün ne tarif yapacağız?
Ne tarif yapacağız? Valla benim çok sevdiğim bir şey var galiba bugün.
Evet, Eltim bayılır.
<laughs> Mercimek köftesi. <laughs>
<laughs> Eminim sizin eltileriniz de bayılacak. Tarife başlayalım mı?
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, 2 su bardağı mercimeğimizi yıkadık. Şimdi tencereme boşaltacağım. 2 su bardağı mercimeğe 6 su bardağı su koyacağız. Suyu getirebilir misin?
Tabii ki.
Şimdi ben mercimeği tencereme alıyorum. Şimdi suyumuzu dökelim.
Evet, istersen onu ver tekrar. İçinde mercimekler kalmasın.
Tasarruflu.
Evet.
Şimdi ocağımızı yakalım ve pişmeye bırakalım.
Soğan doğrama işlemi bana mı ait?
Evet, o görev sende. <laughs>
Tamamdır. Soğanlarımızı nasıl yapacağız? Büyük büyük mü ince?
İnce ince doğrasan olur.
Tamam. Ben ince ince bunları halletmeye çalışayım.
Sen onu doğra, ben de salçayı çıkartayım.
Tamamdır. Ben başlıyorum. Soğan sevmeyen insanlar var.
Evet, ama tadını da o getiriyor.
Evet.
Mesela
Aslında tadından ziyade çok sağlıklı bir besin.
özellikle bu dönemde
Evet, özellikle bu pandemi dönemindeyken aslında bolca yenmesi gereken sebzelerden.
eline ne de güzel yakışıyormuş. Hep beni yemeğe çağır.
Tamam. Beraber çağıralım, beraber yapalım. Soğan doğrarken
Biz anlaştık, iyi bir ikili olduk bu mutfakta.
evet galiba öyle oldu. İkimiz de herhalde yemek yemeyi çok seviyoruz.
Ama halimizden hiç belli değil.
Soğan doğrarken ağlıyor musun Pınar?
Ağlıyorum. Onun için şey yapıyorlarmış. 10 dakika buzlukta bekletiyorsun. Bunu deneyeceğim bir gün.
Hı hı.
Buzlukta beklettikten sonra doğruyorsun. Hiç gözünüzü yakmıyormuş. Denemenizi tavsiye ederim.
Ama ben şu an yandım. <laughs> Ağlattı.
<laughs> Eltimi de ağlattım.
Ağlattın beni. Şey diyormuşum şimdi makyajım da bozulacak ama. <laughs> Yok. Galiba biraz yavaş doğradım. O da ilk videonun vermiş olduğu heyecan mı diyelim?
Öyle diyelim.
Stres mi diyelim? Oldu mu? Beğendin mi?
Ben kamera arkasını da beğeniyorum. Güzel yapıyor ama kamera önünde.
Evet, biraz heyecan yaptım. Aslında alışkın olmam lazım ama o zamanlar ders anlatıyordum. Hiç soğan doğramamıştım kamera önünde.
Evet, bu arada Eltim tarih öğretmenidir ve benim hiç aram yoktur tarihle. <laughs> Nasıldı öğretmenlik?
Yani güzel, ben mesleğimi seviyorum ama şu an biraz ara vermek durumunda kaldım. Ağlıyorum. <laughs> Umarım <laughs> tekrar yeniden işimi yapma fırsatım olur diye düşünüyorum.
Hangi birini ağlasın?
Ama gerçekten kamera önünde ders anlatmak hiç göründüğü kadar kolay bir şey değil. Ki bir soğan doğramak bile zorsa <laughs> ders anlatmak çok da kolay olduğunu söyleyemem. Yani pandemi dönemindeyken sürekli ekran önündeydik.
Okuldayken daha mı kolaydı?
Şöyle, okuldayken tahtamızı kullanıp daha rahat anlatıyorduk ama evde çok fazla alternatifimiz olmuyordu. Birazcık daha zorluyordu. Video için söylüyorum. Ama tabii ki derse girip çıkmak, okulda konu anlatmak çok güzel, çok daha verimli oluyordu. Hatta böyle çok isyan etmiştim. Önlüğüme bulaşan kalemlerimi özlüyorum, <laughs> tahtamı özlüyorum vesaire diye. Umarım tekrar eski günlerimize dönebiliriz.
Umarım. Ben de bir ara bir etüt merkezinde çalışmıştım. O yıllarda üniversitedeydim. Çocuklar böyle şey yapıyordu. Ders arasında falan sana resim çiziyorlar böyle.
Evet.
Öğretmenim bunu size yaptım falan diyorlar. Gerçekten kutsal bir meslek.
Evet, çok duygulandım ama soğandan kaynaklı. <laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, Eltim gibi siz de bu incelikte soğanları doğrayıp şimdi tavamızda bir güzel kızartacağız bunları. Evet, şimdi soğanlarımızı kavuracağız. Bunun için 5 yemek kaşığı yağ ihtiyacımız var. Ben zeytinyağı ekliyorum.
Ben de şimdi onu soracaktım. Hani sıvı yağ normal zeytinyağı mı yoksa sıvı yağ mı kullanıyorsun diye. Bana böyle zeytinyağı birazcık ağır geliyor Pınar. Ben çok sevemiyorum. Yani yemeğin içinde pek anlamıyorum ama böyle salatanın içerisine falan koyduklarında çok yiyemiyorum. Bana birazcık ağır geliyor. Bilmiyorum. Alışkın olmadığımız için herhalde.
Yüksek ihtimalle bir Akdenizli olarak zeytinyağsız yapamam. <laughs> Şimdi soğanlarımızı ekleyelim. Canım Eltimin doğradığı soğanlar. Evet.
Bir de ocağı açayım. Nereden senin şeyi?
Ocağımızı açtık. Soğanlarımız kızarıncaya kadar kavuracağız.
Maşallah soğanı da çok <laughs> doğramışız.
Aslında boyutundan dolayı biraz büyüktü galiba, ondan öyle oldu ama mercimeğimizde yeteri kadar var galiba. 2 su bardağı kadar yapmıştık ya.
Evet. Evet arkadaşlar, mercimeğimiz de neredeyse suyunu çekti. Az kaldı. Ne güzel koktu değil mi Elti'cim?
Evet, kokusunu almanız lazım. <laughs>
Evet arkadaşlar, soğanlarımız kavruldu. Şimdi 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası ekleyeceğiz.
Ama galiba sende ikisi karışık olduğu için sadece bundan ikişer kaşık koyup iyice ne yapıyoruz?
Evet. Ben ikisini evet karıştırmıştım. Güzelce karıştıralım, evet.
Karıştırıyoruz. Annen mi yaptı bunu da?
Evet. <laughs>
Akdeniz'in insanları genel olarak çok çalışkan oluyorlar. Yani her şeyleri kendileri yapıyorlar. Organik oluyor daha doğrusu.
Bir de sıcakkanlı buluyorum. Gerçekten Akdeniz'de olduğum için <laughs> değil ama sıcakkanlı yani. Dışarıda görünce de direkt tanıyorum. Bu arada mercimeğimiz suyunu çekmiş.
Evet, iyice çekti. Pişti sayılır o da, değil mi?
Evet. Şimdi bir bakalım. Suyunu tamamen çekmiş mi? Evet, çekmiş. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz.
Onun ne kadar dinlenmesi gerekiyordu? Yarım saat kadar mı? Neydi? Ben
Yani evet, şimdi bir su bardağı ince bulgur koyacağız içerisine. Buraya hazırlamıştık. İnce bulgurumuzu koyalım. Güzelce karıştıralım.
Bu tamamdır.
Evet arkadaşlar, maydanozumu yıkamıştım. Şimdi ince ince doğruyoruz.
Yine maydanoz da oldukça sağlıklı. Ben maydanozu da çok seviyorum.
Ben de kahvaltıda özellikle yani öyle yiyorum.
Değil mi? Beyaz peynirle çok lezzetli olmuyor mu?
Oluyor. Şimdi yeşil soğan doğrayalım. Evet arkadaşlar, şimdi de yeşil soğanlarımız. Sevmeyenler için biz bu kadarcık koyduk. Dilerseniz daha fazla da ekleyebilirsiniz. Şimdi bunları da ince ince doğrayalım.
Kimi insanın midesinde rahatsızlık veriyor sanırım yeşil soğan. Benim anneme mesela öyle bir sıkıntısı var. Çok böyle taze soğan yiyemez ya da sarımsak yiyemez. Onlar için galiba birazcık daha az koyabiliriz ama bunu çok seven insanlar daha fazla da koyabilir herhalde.
Evet, çünkü gerçekten lezzet katıyorlar. Şimdi doğradık. Evet arkadaşlar, mercimeğimiz ve bulgurumuz demlendi.
Soğanımız zaten hazırdı. Maydanozlarımız ve taze soğanlarımız da hazır. Şimdi bunları karıştıracağız.
Karıştıracağız. Bir güzel yoğuralım.
Evet. <laughs>
Üzerine dökelim. Güzelce karıştıralım.
Bazen kuru olabiliyor. İsterseniz birazcık daha su ekleyebilirsiniz.
Kesinlikle.
İstersen elinle de yapabilirsin. Daha rahat olur sanki.
Evet arkadaşlar, köftemizi yoğurduk. Şimdi içerisine maydanoz ve soğanlarımızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Eltim bir güzel yoğurdu. Şimdi
Maydanozunu, yeşil soğanını, baharatlarını ekledi. Tadını yine isteğinize göre ek baharatları koyabilirsiniz.
tuzu eksikse aynen ekleyebilirsiniz sonra da.
Ve de istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Biz kıvırcıklarımızı yıkadık. Böyle koyduk. Şimdi canım eltim şeklini veriyor.
<laughs> Evet. Gel birlikte verelim. Arkadaşlar mercimek köftemiz hazır. Diğer tariflerimiz için bizi takip ediniz. Ama ondan önce Eltim'in söyleyecekleri var.
Ellerimize sağlık. Çağırdığın için teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Eğer tarifimizi beğendiyseniz abone olup beğenin, yorum yapın, artık size kalmış. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşçakalın.